Hoş geldin. Bugün hepimizin yani insanlığın en temel sorularından birine dalıyoruz. Nereden geldik? Bu dünya, bu evren nasıl oluştu?
Evet, bu gerçekten de hep merak edilen bir konu.
Elimizdeki kaynaklar da bizi farklı kültürlerin inanılmaz yaratılış hikayelerine götürüyor. Mitler yani. Düşünsene binlerce yıl önce hani ne teleskop var ne başka bir şey. İnsanlar gökyüzüne bakıp etraflarındaki dünyayı anlamlandırmaya çalışmışlar.
Aynen öyle. Ve bunu yaparken de müthiş bir hayal gücü kullanmışlar. Doğaya ruh vermişler, anlam yüklemişler. Güneş, deniz, dağlar hepsi birer karakter olmuş adeta.
Kesinlikle.
Ve bu mitler sadece fantastik öyküler değil aslında. O dönem insanı için hem bilim gibi, hem din gibi, hem de sanat gibi işlev görmüş. Aynı zamanda birer zaman kapsülü gibiler, değil mi? Bize o insanların dünyayı nasıl gördüğünü, korkularını, umutlarını, her şeyi anlatıyorlar.
Evet, evet. Evren nereden geldi? İnsan neden var? Bu sorulara verilen ilk cevaplar bunlar. Hadi o zaman bu büyüleyici yaratılış öykülerinden